Roda Limanı'nda yaklaşık bir yıldır bir sendikal örgütlenme süreci yaşıyorduk. Bugün itibariyle işletmenin sürece baltalamak adına yaptığı bir iki hamle oldu. Bir arkadaşımızın iş akdini feshettiler. Devamında içeride taşeron grupları çalıştırmaya başladılar. Bunun üzerine üye ve çalışan arkadaşlarımız içeride işi kestiler. Kendileri bir popülist eyleme kalkıştılar. Biz de burada nöbetteyiz. Değerli basın mensupları, emniyet mensubu abilerimiz de buradalar. Tüm Gemlik halkını da bizlere destek olmaya davet ediyorum. Burada bir işçi direnişi söz konusu, bir emek davası söz konusu. İnsanların sendikal örgütlenmesini çekemeyen bir işletme söz konusu. Buna karşı yaptıkları bu hamle bizleri fazlasıyla da üzdü. Öncelikle iş akdi feshedilen arkadaşımızın işe iadesini istiyoruz. Sonrasında işletmenin sendikal süreci baltalamamamasını istiyoruz. Çünkü biz bakanlık tarafından olumlu yetkimizi de aldık. İçerideki çoğunluğu da sağladık. Şu an işletme sadece süreci uzatmaktadır. Toplu iş sözleşmesi kazanımımız kanunlar nezdinde aslında elde etmişken işletmenin bu tutumu maalesef görmeye de alışık olduğumuz bir şey. Birçok işletmede bunu deniyor ama Gemlik halkı ben bizlere sahip çıkacağını da düşünüyorum. Bizi burada kimse yalnız bırakmayacak inşallah. Roda Limanı'nda sendika girdi. Toplu sözleşmesini de en yakın zamanda inşallah yapacağız. 11 ay süreli sözleşmeyle çalıştırmışlar arkadaşı. Bu da mevzuatta olmayan bir durumdur.
Logo bünyesinde 11 ay.
4857'de tabii yani 4857'de 2 aylık bir deneme süreci sadece söz konusu ama arkadaşı 11 aylık bir sözleşmeyle çalıştırıp 11. ayının son gününde saat 4'e kadar çalıştırıyorlar. 4'te biz seninle devam etmek istemeyip diyorlar, iş akdini feshediyorlar. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. İnsan haklarına da aykırı bir şey. Yani çok kızgınız. Böyle bir şey yapmalarına gerek de yoktu. Zaten buradaki her şey usulünce ilerliyordu. Kimsenin kimseyle bir zoru da sorunu da yoktu ama işletmenin bu tutumu hiç uygun bir davranış olmadı. İş akdi feshedilen arkadaşımız da burada. Hüseyin kardeşimiz süreli sözleşmeyle aslında burada çalışmaması gerekiyor. Burada süreli sözleşme en fazla 2 aydır 4857'de deneme sürecidir o da. Ama 11 ay biz seninle sözleşme yaptık. 11. ayı biz çıkaracağız diye bir şey çok kanunen uygun bir durum değil. Bu tamamen sendikal süreci baltalamak adına, engel olmak adına yapılmış bir harekettir. Bununla birlikte içeride taşeron gruplar çalışmaya